Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda ilk video olarak liflerimizde ve diğer örgü modellerimizle rahatlıkla kullanabileceğimiz puf çiçeği yapımını şimdi sizlerle birlikte yapmak istiyorum. İlk olarak beyaz ipimizi aldık. yedi zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Çekmiş olduğumuz ilk zincir halkasının içerisinden ipimizi alarak halkamızı oluşturuyoruz. Burada beş tane zincir çekerek iki de çekmiş olduğum direklerimizi yapıyoruz. bir, iki zincir, tekrar iki de aldığımız direklerimizi oluşturuyoruz. Tekrar altı tane delik halkamızı tamamlayalım. dört, beş ve altıncı sonuncusunu kapatıyoruz. Şimdi bir zincir çekerek ipimizi uzattım. on tane dolgumuzu yaparak hepsini birlikte topluyoruz. Ve çekmiş olduğum zincirle birlikte ilk badem dolgusunu oluşturduğumuzun ipin uzunluğuna göre tekrar dört zincir çekerek direkt alt kısma, yani boşluğumuza batarak aşağıya iniyoruz. Ve tek seferde çekiyorum. Tekrar yanındaki halkaya geçerek bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimizi uzatıyoruz. Tekrar on dolguyla badem dolgumuzu yapıyoruz. Ve son e, altıncı halkamızın içerisine de onlu dolgumuzu yaparak hepsini birlikte kapatıp bademimizi oluşturuyoruz. Tekrar dört zincir çekerek dibine iniyoruz. Ve ayrık durmaması için yanındaki halkaya tekrardan batarak zincir çektim ve sıkılaştırdım. Ve bu kadar arkadaşlar. Gayet güzel oldu dolgularımız. Şimdi orta göbeğini, e, tomurcuk kısmını yapacağım sizinle birlikte. İpimizi aldım ve yedi tane zincirimi oluşturdum. Ve batmış olduğum ilk zincir halkasının içerisinden halkamızı oluşturuyoruz. Ve bir zincir çekiyorum. Ve zincir halkamızın içerisine dolgularımızı yapıyoruz.
Bildiğimiz badem dolgusu gibi ama güzel durması için orta kısmımızın olabildiğince on tane dolgu yapmaya çalışıyorum. Hepsini birlikte kapatıp bademimizi oluşturdum. Bir zincir çektim, iki zincir çektim. Çünkü artık burada işlemimiz bitti. İpimizi kesip atıyoruz. Ve bilerek iplerimizi de uzun bıraktım arkadaşlar. Beyaz ipimi de kestim, temizledim. Arkasından ipimi temizleyerek çirkin görüntüyü kaldırmış oldum. Yapmış olduğumuz renkli tomurcuğumuzun beyaz ipim, beyaz motifimizin orta kısmından geçiriyorum. Şimdi bunu da diğer taraftan, diğer ucunda arkasına alıp ikisini birlikte kapatıyorum. Ve ben burada düğüm atıyorum. Şu anda hatta bir düğüm daha atarak sıkılaştırayım. Evet. Küçük kısmı kestim. İpimde kalan kısmı. Uzun kısmı bıraktım ki çünkü ben onu dikme işleminde kullanacağım. Ve gördüğünüz gibi liflerimizin orta kısmına çok güzel bir motifimiz oldu. Puf çiçeğimiz oldu. Bu modeli her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Ben lif yapımı için hazırladım. Kana-, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki video için takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.